Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Aziz kardeşimle çok güzel bir gameplay videosu çektik. Biz videoyu izlerken keyif aldık. Umarım siz de izlerken keyif alırsınız. Videoyu beğenirseniz like atıp yorum yapıp kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. İyi seyirler. Videoya geçiyoruz.
Ben, benim telefon bug'a girdi.
Aziz peki bu eli winliyor muyuz?
Yok ya. Allah Allah. Vay be.
Neyse adam geldi Serko, biz kaldırmaya gidelim. Adam kaynıyor.
Aziz vallahi yani atlatacağın şekli eşekler peki. Ben ön tarafı oynuyorum vallahi, haberin olsun.
Bekle ben de geleyim bekle.
Ben şu an gitti biraz.
Az buçuk bir şeyler buldum.
Tamam, bende de az buçuk var.
Az buçuk bir şeyler buldum, bekle geliyorum.
Bende A iki U M P var.
Ben de M yedi bu silahın evim böyle. Değişik bir şey. Oo Jerry nerede bayıldın?
Bir nak. Göster kendini.
Göster onlara gerçek yüzünü.
Göster herkese gerçek yüzünü. Onlar arkadan avlarlar. Rar, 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 rar.
Nerede Serko?
Bunu hallettim. Öbürü durdu.
Biri daha vardı oralarda Serko.
Öbürü karşıda.
Ben gidiyorum bu önümdekine Serko. Adam geldi buraya. Serko ben önümdekine gidiyorum. Gel gel.
Oraya geliyorum.
Önümdekine gel sen.
M dört var, onu alıp geldim.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Abin halledecek.
Bana işsiz gibi deniyor. Çok yedim.
Ses çıkar.
Bunu vurdum.
Solda biri var Serko.
Biliyorum susturuculu. Aziz leşini çaldım biraz.
Ona sen aldın. Fark ettim onu. Epey vurdum çünkü onu.
Susturucu oynuyorlardı. Aziz bir üst kaldı. Üstte oynayacağız ha. Ayak sesi al.
Her türden var burada.
Ayak sesi almıyorum.
Tedri'yi vurdum.
Bekle bitireceğim. Bekle
Hop. Oğlum M dört boncuk var.
Serko bekle. Hanım gideceğiz. İki kişiler.
Birini buldum.
Bekle bekle bana sal. Birini bana sal.
Birini daha vurdum.
Bana sal dedim. Gel.
Aziz'cim gel. Siz bana mı şekil yapıyorsunuz? Böyle M dört yüz on altıyı vurdum, kafasına bayıldı. O Aziz
I got supplies.
İyi iyi.
M dördün var mı?
Var.
Gel al, altı x falan var.
altı x'te buldum attım. üç buldum altıya attım.
Ee, ben dört x'le mi oynasam ya? Bilemedim şimdi.
Sen bilirsin oğlum.
Ben sargı bezi kullanmıyorum.
Sen bilirsin.
Ağrı kesici bırak.
Ha.
Aa.
Burada bir var. Serko ben bu evleri oynadım sen.
Burayı aldım. Kurtarma bitti.
Gel buraya gel buraya.
Şey tarafı var.
Buraya gel.
İsmini unuttum ya. Granos tarafı var.
Buraya gel diyorum, sen nereye gidiyorsun?
Help!
Geldim geldi.
Serko buraya gel diyorum sana.
Watch out!
Buraya gel diyorum sana. Sen neredesin ya?
Ya sen ne biçim insansın? Sen ne biçim insansın?
Aşağıda bak aşağıda. Bitir bitir bitir. Bitir. Evet, bu.
Aziz indik haberin olsun.
Geldim geldim bak. Bak şimdi oldu mesela. Ne geldi biraz.
Görmedi. U M P buldum.
Oğlum görünürde tabii yok. Birazdan çatıları görürsün, yılan kaynar.
Kardeşim yılan yap kendini.
Burası Yılan Vadisi. Serko bilmiyorum. İkinci adı Yılan Vadisi buranın.
Ya sen sıkma canını.
Oğlum biz kendimize baksak var ya kralız kral kral bak.
Ya.
Ya daha görür nasıl sıkıyor bana. Neredesin lan sen bana?
Bir kişi daha var.
Oğlum ne diyor? Serko ben vurdum o kadar ya.
Aziz bir şey olmaz. Sen de çalmıştın. Ödeşmiş olur.
Hep sen çalıyorsun lan. Zaten gece o. Ben ne zaman çaldım?
Yo, az önceki el sen çalmıştın.
Olabilir, bir kere olmuştur.
Tamam olabilir, ben de bir kere.
Sen hep çalıyorsun.
Yo Aziz, hakkıma girme lütfen.
Sen,
Hakkıma girmeyin lütfen.
e, sen gece sen sabahtan beri çalıyorsun, ben bir şey dedim.
Bir şey olmaz Aziz. Hadi Aziz gel gidelim ya. Adam bulak.
Bence adamlar bizi bulsun. Biz adamlar bulunca ölüyoruz.
Ya gel.
Bırak adamlar bizi bulsun.
A few moments later.
Girme bak, girme. Uzak oyna, girme. Serko canı sıfır ama. Gel önümde şu an. Direkt bitir. Git beni kaldır. Arabaya bin direkt git beni kaldır. Arabaya bin direkt git beni kaldır Serko. Yoksa biri var. Oğlum niye yapayım? Direkt tutsana. Tamam.
A few moments later.
Kaldırmanın orada adam yok hani.
Oğlum o tepede dedim. Karşı tepede adam var. Kaldırmanın karşı tepesinde.
Gördüm.
Serko. Nerede o eski? Hı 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 hı. Var var.
Aziz orada M yirmi dörtlü biri vardı, haberin olsun.
Bir şey olmaz Serko.
A adam
Sen sal Serko. Bana sal.
Aziz bari kardeş, kar, kardeş payı yapabilirdik yani.
Bana sal diyorum. Sen niye ben... Sen zaten diğerini çaldın Geco. Ben bir tanesini de saldım.
Aziz bak adamlar benim aseleyicimi aldı, benim zoruma gider. Alana girelim.
Ben adam mı gördüm? Serko şurada adam var.
Watch out! Marked a location.
Şu an bir sıkmayalım, bir alana girelim. Alana girelim.
Ben bu hassasiyetleri sevmedim ya. Kendi hassasiyetime geçelim.
Gel Aziz gel.
Holo'yu attım vallahi. Şunu holoyu kullanacağımı dürbünsüz kullanırım ben. Nerede?
Kaçtı arabayla ya. Halbuki headshot body.
Ne tarafa kaçtı? Hayır.
Headshot body vurdum.
Geldi oğlum. Ne kaçması? Adam kaçar mı hiç?
Arabayla kaçtı oğlum.
Geldi tekrar salak.
Gel iki kişiyle.
Nerede?
Gel arkaya kaçtı. Gel gel gel.
Help!
Canı sıfır Serko şurada.
Watch out!
Alırsın canı sıfır. O yedi yedi epey benden. Gel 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 gel.
Gel arkaya doğru, bana doğru.
Önümde Serko şu taşta.
Watch out!
Geldim.
Ben gidiyorum buna Serko.
Başka.
Var önümde bir daha.
Win.
Ne alacak bunlar sen? Sen niye çalıyorsun? Neredesin lan sen? Gel buraya. Neredesin sen?
Arkandayım, arkanda Aziz o, gel. Gel. Senle bu
We're the best.
Gidiyor.
bu sezon ilk winimiz.
Sen niye çalıyorsun?
Gel gel yan yana dans edelim gel. Gel yanıma.
Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenip yorum yapmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz de abone olursanız sevinirim. İyi günler.